Lezzet Geçidi'ne hoş geldiniz. Sizler için çok lezzetli bir karnabahar graten tarifi hazırladım. Bu tarifle karnabahar önyargılarının kırılacağına eminim. Hemen fırında karnabahar gratenin yapılışına geçelim. Küçük boy bir karnabaharı bu şekilde gördüğünüz gibi küçük parçalara bölelim. Karnabaharları yıkayıp iyice temizledikten sonra tencereye alalım. Tencereye aldığımız karnabaharların üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpelim. Bir tatlı kaşığı elma sirkesi ekleyelim. Tencerenin yarısına kadar su ekleyelim. Yeterince suyu da ekledikten sonra karnabaharları ocağa alıp haşlamaya başlayalım. Karnabaharlara bu şekilde çatal batıyorsa yumuşamış ve haşlanmış demektir. Çok ezmeden hafif diri kalacak şekilde haşlanınca ocağı kapatalım. Gördüğünüz gibi karnabaharlar haşlandı. Şimdi graten sosunu hazırlamaya geçelim. Derin bir kaseye 2 tane yumurta, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. İyice çırpalım. 3 yemek kaşığı un ekleyelim. 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Yarım demet doğranmış maydanoz ekleyelim. Graten sosu için eklediğimiz tüm malzemeleri iyice çırpalım. Graten sosunu hazırladıktan sonra diğer aşamaya geçelim. Haşladığımız karnabaharları fırın kabına alalım. Büyük karnabahar parçalarını bu şekilde bölerek küçültelim. Küçük parçalara ayırdığımız karnabaharların üzerine graten sosunu dökelim. Kaşık yardımıyla sosu karnabaharlara iyice yayalım.
Karnabahar graten fırına verilmeye hazır. 200 derece fırında 20 dakika pişirelim. Rendelediğimiz kaşar peynirlerini fırından çıkardığımız karnabahar gratenin üzerine serpelim. Kaşar peynirleri eriyip kızarana kadar tekrar fırına verelim. Karnabahar gratenin üzerindeki peynirler eriyip kızardıktan sonra fırından çıkaralım. Biraz dinlendirdikten sonra karnabahar grateni dilimleyelim. Karnabahar graten servise hazır. Siz de bu tarifi mutlaka deneyin. Karnabahar sevmediğini iddia edenler bile mutlaka tatmak isteyecektir. Fırında karnabahar grateni farklı tariflerde yapıyorsanız lütfen yorumlarda bizimle de paylaşın. Kanalıma abone olarak yayınladığım tarifleri ilk gören siz olabilirsiniz. Tariflerle ilgili yorumlarınızı ve yeni tarif önerilerinizi yorumlara yazarak lezzet geçidine katılabilirsiniz. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere.